Merhaba arkadaşlar, Tarihin Sanatsal Dokunuşları serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Konya'daki Selçuklu eserlerini inceleyeceğiz. Videomuzun birinci durağı Karatay Müzesi.
Medresenin en etkileyici unsurlarından biri, hiç kuşkusuz giriş kapısıdır. Dönemin taş işçiliğinin zirvesini yansıtan bu anıtsal taç kapı, geometrik desenler ve bitkisel motiflerle süslenmiştir. Selçuklu sanatının simgesi haline gelen bu taş oymalar, medreseye girerken ziyaretçileri adeta büyüler. Medrese plan olarak tek eyvanlı ve üzeri büyük bir kubbeyle örtülüdür. Kubbenin tam ortasında bulunan ışık açıklığı, doğal ışığın içeriye süzülmesini sağlar ve iç mekana mistik bir hava katar. Kubbenin iç yüzeyi ve medresenin çeşitli bölümleri mavi, siyah ve beyaz çinilerle kaplanmıştır. Bu çiniler Karatay Medresesi'ni Selçuklu çini sanatının önemli bir temsilcisi yapar.
Karatay Medresesi'nde bulunan bir ayrı değerli bölüm ise arkamda gördüğünüz seramik fırını. Selçuklu'da önemli bir sanat olan sırlı seramikler burada üretiliyordu.
Selçuklu mimarisinin harika örneklerinden olan bu medreseden ayrılıp Alaaddin Tepesi'ndeki Alaaddin Camii'ne doğru yola çıkıyoruz. Alaaddin Camii'nin yapımına 12. yüzyılda başlanmış, farklı sultanların da katkılarıyla 13. yüzyılda tamamlanmıştır. Özellikle 1. Alaaddin Keykubat'ın katkıları büyüktür ve cami adını da oradan alır. Alaaddin Camii sade ama heybetli bir dış cepheye sahiptir. Caminin en dikkat çekici özelliklerinden biri avlusunda yer alan Selçuklu sultanlarına ait türbelerdir. Bu özelliğiyle cami sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda bir hanedan türbesi işlevi de görmektedir. Alaaddin Keykubat başta olmak üzere birçok Selçuklu sultanı burada yatmaktadır.
Alaaddin Camii'nin bir diğer özelliği ise minberi. Minberi hiçbir çivi kullanılmadan kündekari tekniğiyle ahşapları yapboz şeklinde birleştirerek yapılmıştır. Birçok camide olduğu gibi Konya'daki Alaaddin Camii'nde de devşirme sütunlar kullanılmıştır. Arkamda gördüğünüz sütun başlığı Korint tarzı olup akantus yaprağı desenli devşirme sütunlar arasındadır.
Alaaddin Camii'nden ayrılıp bir sonraki noktamız İplikçi Camii'ne geçiyoruz.
İplikçi Camii 13. yüzyılda Anadolu Selçuklu döneminde inşa edilmiştir. Caminin ismi zamanında çevresinde yer alan İplikçiler Çarşısı'ndan gelmektedir. İplikçi Camii'nin en ilginç detaylarından biri ise abdesthanesinde hissedilen rezonans etkisidir. Bu abdesthanede karşılıklı sütunlara geçen iki arkadaş kısık sesle konuşsalar bile birbirlerini duyabilirler. Ayrıca İplikçi Camii bir dönem ilmi tartışmaların ve vaazların merkezi olmuş, Mevlana'nın da sohbetler verdiği bir mekan olarak bilinmektedir. Konya'daki Selçuklu mirasının izini sürdük, taşta hayat bulan sanatın inceliklerine tanıklık ettik. Başka eserlerde yeniden buluşmak dileğiyle sanatla ve tarihle kalın.